Rövanş maçı. İşte rövanş maçı. Abdurrezzak. İşte Kürtlerin mahosu Abdurrezzak. İşte Şaban Osman ve Kürt başladı. Kürt Şuat. İşte Abdurrezzak dövüyor. Kürtlerin usta adam dayak yiyor. Belli olmaz ama. Kötü vurdu. Kürt Şah'ta şu an. <laughs>
Bana çok güçlü, bana vur.
Woo! Kürt Şah yanımıza kadar geldi. Oh yes. Kaçıyor. Abdurrezzak kaçıyor ilk defa. Hayatta görünmeyen bir şey. Abdurrezzak sağ dışına çıktı. Oo, o da neydi? Oh yes. Abdurrezzak. O siktir, o neydi?
Vallahi.
Kilitliyor. One, two, three.